Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kışlık domates konservesi yapacağız. Ben daha önceden başladım. Domateslerimi yıkadım, biberlerimi yıkadım, ön hazırlıklarımı yaptım. Menemen için bu uzun domatesleri tercih ediyorum. Çünkü daha az sulu oluyor, içi etli oluyor. Daha çok menemen çıkıyor. Evet. Robotta çekiyorum melemenimi. Daha pratik oluyor benim için. Tabii siz tercihe göre elinizle kabuklarını soyup da doğrayabilirsiniz. Kabuklar beni rahatsız etmediği için bizi ailecek ben bu şekilde tercih ediyorum. Robotumun alacağı kadar doğrayıp robotumu çalıştıracağım. Karınca misali kışlık hazırlıklarımızı yazdan yapalım ki kışın rahat edelim. Gerisini ben azalttım, şekilde yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ocağa aldım. Şu an kaynamasını bekliyorum. Kaynayacak, suyunu biraz çekecek. Biberlerini atacağım. Şimdi biberleri doğramaya geçeceğim.
Evet arkadaşlar, menemenimiz kaynadı. İstediğim kıvama geldi. Bu şekilde göstereyim. Biberlerimi atıyorum. Göz kararı. Karıştırıp bakacağım. Biraz daha koyabilirim. Bu kadar yeterli. Biraz daha kaynadıktan sonra kavanozlarımı alacağım. Evet arkadaşlar, menemenimi 5 ile 10 dakika arası kaynattım. Şimdi kavanozlayacağım. Kavanozlarımı yeniden yıkadım. Şu şekilde ıslak. Bismillahirrahmanirrahim.
Elimi yakmamak için bezden yardım alıyorum. Şekilde koydum. Kenarlarını sileceğim. Hemen bir bezle bu şekilde kenarlarını siliyorum. Yeni kapak. Yeni kapakla şöyle sıkıca gücümün yettiğince sıkıyorum. Bir tane daha bez almam gerekli. Şu şekilde sıkıyorum. Ve ters çevirip şu şekilde bırakacağız. Ben sizin görebileceğiniz şuraya bırakayım. Bir gün burada duracak. Bir gün boyunca duracak. Yarın ters çevireceğim. Menemenlerimi kavanozladıktan sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ben size biraz önce göstermeyi unuttum. Şöyle bir fiske tuz koyuyorum menemenlerimin üzerinden. Şu şekilde sıkıca kapatıyorum. Ve ters çeviriyorum. Bu şekilde tuzumu koyuyorum. Kapağımı sıkıca kapatıyorum.
Ve arkadaşlar, konservelerimizi koyarken benim ocağımın hala altı yanık. Kısıkta açık. Yani tutması için kaynar olması gerekli. O yüzden kapatmıyorum. Siz de kapatmayın. Evet arkadaşlar, menemenimiz hazır. Serin bir yerde muhafaza etmemiz gerekiyor. Sağlık, sıhhat, huzurla inşallah Allah yemeği nasip eder. Allah evlerimize sağlık, sıhhat, huzur, bereket nasip etsin. Yapacak arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.